Nazımiye ilçesi nerededir?
Vallahi ben anlamam, bilmiyorum.
Hiç bilmiyor muyuz? Kılıçdaroğlu'nun memleketi abi.
Ya siktir et Kılıçdaroğlu, siktir et.
<laughs>
Ne dedi? Kılıçdaroğlu mu sordun?
Yok. Deriz ki abi Nazımiye ilçesi nerededir?
Nazımiye mi?
Evet.
Ben bilmem.
Hiç duymadık mı?
Ben duymadım vallahi.
Evet.
Nazımiye nerede?
Nerede abi?
Ben bilmem.
Onu soruyoruz.
Ben de sana soruyorum.
Nerede? Nerede?
Ben,
<laughs> Sen neresin abi?
ben Giresunluyum.
Oralarda olamaz mı?
Nazımiye.
Evet.
Olamaz abi.
Niye olamaz abi?
İlçe.
Evet.
Olmaz abi.
Na Giresun'dan aşağı inelim abi. Nerede, hangi il var? Aşağı doğru.
Hangi o, Samsun tarafına mı?
Aşağı.
Trabzon var, Rize var.
Oradan Gümüşhane.
Gümüşhane, Artvin, Hop şey, Bayburt.
Gümüşhane'den iniyoruz abim. Evet. Yok. Gümüşhane'den Bayburt. Bayburt'tan Tunceli.
Aa, onları bilmem.
Sola dönüyor Kılıçdaroğlu memleketi.
Kılıçlar <laughs> Kılıçdaroğlu'nun memleketi mi?
Kılıçdaroğlu'nun Nazimiye'li abi.
Nazımiye'li mi?
Tabii.
Benim haberim yok vallahi.
İşte o Nazimiye nerede?
Ben ilgilenmiyorum Kılıçdaroğlu'yla falan.
Biz de memleket soruyoruz.
<laughs> Ben ben de ancak bu çocuğumla ilgileniyorum.
Allah bağışlasın.
Başka amin cümlemize.
Sağ ol abi. Nazımiye ilçesi abi. Kılıçdaroğlu'nun da Nazımiyeli abi.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu kim?
Kemal Kılıçdaroğlu var ya.
Ben tanımıyorum ki onu.
Onu da mı tanımıyor?
Yok.
O zaman Nazımiye'yi bilemiyor.
Kenan Evren şeyi de tanımıyorum. Kenan Evren'i de tanımıyorum. İhtilal yapanların hiçbirini tanımıyorum.
Nazımiye ilçesi nerededir?
Güneydoğu'da mı?
Güneydoğu'nun neresindedir? Hangi ilindedir?
Onu bilemeyeceğim.
Evet. Hiç duymadık mı?
Bile Duydum Nazımiye'yi biliyorum.
Nazımiye.
Nazımiye onu duymadım.
Kılıçdaroğlu da Nazımiyeli.
Duymadım.
Sonra Kılıçdaroğlu nereye?
Sivas yok.
Sivas mıdır?
Sivas'ta.
O da o zaman Sivas Nazımiye.
Evet.
Teşekkür ederiz. Nazımiye ilçesi nerededir?
Tunceli Dersim.
Evet, Tunceli'dir. Nereden biliyoruz abi?
Ya ben Türkiye'liyim. Bilmek zorundayım. Türkiye.
Bilir miyiz her yeri abi?
Tabii bilirim.
Soralım birkaç tane yer abi.
Ne, nereye soruyorsunuz mesela?
Örnek veriyorum. Gemerek.
Gemerek duymadım.
Hiç duymadık mı abi?
Duymuşumdur ama şu anda Erzincan.
Şarkışla hemen yanında. Şarkışla.
Şarkışla. Şarkışla Sivas'ın.
O zaman Gemerek de Sivas'ın abi. Hemen yanında.
Kemer'i hiç duymadım. Sonradan ilçe olmuştur galiba ama memleketin daha önemli konuları var ama basit basit programlar yapıyorsunuz.
Biz bunu soruyoruz abim ya. Nazımiye nerededir?
Vallahi bilmiyorum.
Hiç duymadık mı böyle bir ilçe?
Nazımiye. Bilmiyorum vallahi.
Türkiye'nin bir ilçesi abi.
Türkiye'nin bilgisi de bilmiyorum ben yani.
Nazımiye ilçesi nerededir?
Vallahi bilmiyorum ben orasını da.
Hiç duymadınız mı? Şöyle söyleyeyim, Nazımiye. Kılıçdaroğlu da Nazımiyeli.
Trabzon'un.
Kılıçdaroğlu Trabzonlu muydu?
Hayır yani şeyde ya.
Tunceli mi?
Bingöl o.
Kılıçdaroğlu'na.
Bingöl.
Bingöl mü?
Kılıçdaroğlu'nun şeyi memleket, memleketi Bingöl.
O zaman Nazımiye de Bingöl dedi.
Yani bilmem onu o kadar. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun. Nazımiye ilçesi nerededir?
Ay, aslında biliyordum. Tokat mıydı?
Tokat mıdır?
Bilmiyorum, <laughs> emin değilim ama o taraflarda bir yerdeydi yani.
O bölgelerde bir yerde.
Evet, Orta Karadeniz'de bir
Nerededir işte?
Nazımiye Tokat.
Tokat mı?
Emin değilim.
Başka bir yer olabilir. Siz neresiniz?
Erzincan.
Erzincan. Aslında yakın Erzincan'a.
Evet.
Erzin, yani şöyle söyleyeyim, Nazımiye Erzincan'ı tahminen bir altmış yetmiş kilometre.
Tokat.
A- Tokat Erzincan'a altmış kilometre var mı?
yüz iki yüz kilometre var.
Aman Tokat değildir.
Değildir.
Yani şöyle düşünelim. Erzincan'ın yakınında altmış kilometre.
Düşünüyorum, taşınıyorum. Erzincan altmış kilometre Erzurum var. Tun Tunceli. Tunceli.
Nazımiye, Kılıçdaroğlu Nazımiye'li değil mi?
Hiç ilgilenmiyorum. <laughs> Ya particilik sevmiyorum.
Niye? Yok, parti olarak söylemiyoruz. Hani o oralı ya bilmiyorum.
Ay doğru, Tunceli. Ya benim aklımda niye Tokat kaldı ki? Nazilli niye? Nazilli'den dolayı.
Nazımiye.
Hı hı, Nazımiye ile Nazilli'yi karıştırdım.
Nazımiye. Evet.
Evet.
Erzincan'dan çıkıyorsun. Hemen Tunceli'de. Nazımiye hemen solda kalıyor.
Munzur'dan işte e, kalmadı. Nazilli'ye gitti aklım. O yüzden.
Amcam diyoruz ki Nazımiye ilçesi nerededir?
Nazımiye bir dakika. Duydum ama şey yapamıyorum ya.
Nereden duyduk?
Bir ipucu versene az çok biliyorum.
Misal Kılıçdaroğlu Nazımiyeli abi.
Ha şey Tunceli mi?
Evet.
Tamam, Tunceli, o da o zaman Tunceli.
Kılıçdaroğlu'ndan hemen bildik.
Ee, Şey öyle deyince şey yaptık.
Evet.